Çok güzel bir pazartesi günüydü. Selim ve babası evinde otururlar ve televizyon izlerler. Ve birazdan akşam olur. Ve Selim çocuk değişir akşam olunca.
Evet oğlum. Gel o yüzden seni okul, bugün pazartesi değil mi?
Evet.
O yüzden gel okula götüreyim seni. Okul var, ya, okul vardı yerine götüreyim.
Tamam.
Okula gideceksin zaten, değil mi?
Evet.
Git çantanı al gel.
Aldım zaten.
Aldın mı? Oo, çocuk benden de hızlı ya. Bu çocuk bana çekmiş.
Baba hadi gidelim ya, çabuk çabuk.
Gidiyoruz oğlum. Ama bak
Arkadaşlarım beni belki özlemiştir.
bilmiyoruz artık, ona mı gideceğiz? Ve Be- Berat'la Selim okulun yoluna giderken çok kötü bir olay yaşarlar.
Baba, yaklaştık mı olduk okula?
Efendim oğlum? Okula şuradan döndük geliyoruz. Hey du du di du. Oğlum yapma, oğlum yapma. Oğlum yapma.
Aa, aa, aa. Bana ne oldu ya? Aa, aa. Baba? Baba. Babam mı öldü benim? Benim babam mı öldü? Hmm. Babam öldü. Ben ne yapacağım? Artık dünyada tek başımayım ben. Olamaz.
Salak çocuk ya. Kurtulmam için tek çare buydu. Enayi gitti. Neyse ben de hemen bu şehirden uzaklaşmam lazım. Hadi görüşürüz.
Babam gitti. Yalnız başımayım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Of of. Bari evime gideyim. Of. Şu anda babam olsaydı ne güzel şeyler yapardık. Of. Keşke şu anda yanımda olsaydın baba. Gideyim bari evime. Of. Of. Ne oldu ya? Keşke babam gitse, gitmeseydi. Of of. Bari eve gideyim ya. Of. Of. Bari birazdan da mezarına giderim onun.
Artık babam yok. Ya da yarın gideceğim mezarına. Akşam olmuş. Uyumam gerekiyor. Çabuk uyumam lazım. otuz yıl sonra Selim otuz yaşına girer. Ve Selim yine mezarlığa gider. Şu babamın mezarlığına gideyim. otuz yıldır uğramıyorum. Acaba babam hakikaten öldü mü ki? Bilmiyorum ki. Galiba öldü. Ne yapmam lazım benim? Ne yapmam lazım? Ne yapsam bilmiyorum. Baba. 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 Neredesin baba? Öldün mü baba? Gerçeği söyle bana baba. Baba. Galiba hakikaten ölmüş. Ama aslında
Oğlum be, ne kadar büyümüş. O beni öldüğünü zannediyor. Ama ben ölmedim. Ben burada yaşıyorum.
ha, ne yapsam ben, ne yapsam? Babam yok. Ailem yok. Benim
Artık ortaya çıkma zamanı geldi. Hadi bakalım.
oh, galiba biraz evlenmem lazım. Evlensem mi ya? Galiba evlenmem lazım. Evlensem mi evlenmesem mi ben şimdi? Çok da aradayım. Ne yapmam lazım benim?
Dinan.
Kim o? Sen kimsin?
Oğlum.
Baba?
Ben aslında ölmedim. Çok e, zor zamanlar geçiriyordum. Bir görev için seni peşimden bırakmam gerekiyordu ve numara ölmüş numarası yapıp senden uzaklaştım ve otuz yıl sonra geri geldim.
Baba. Baba.
Ne oldu oğlum?
Baba artık yaşlandım. Ben seni artık çok fazla göremeyeceğim.
Niye oğlum?
Artık yaşlandın. Belki birkaç gün sonra ölebilirsin.
Sen öyle, ben niye öyle, Allah Allah. <laughs> İhtimal var oğlum ama bu Allah'ın işi. Karışılmaz oğlum. Oğlum bak bu hala otuz yıl önceki külüstürümüz. Şimdi külüstür oldu be.
Aynen baba. Çok güzel bir şey.
Bu arabayı sana vermeyi düşünüyordum.
Baba be. Baba ne bu araba? Bu ne?
Oğlum ne yapalım?
Baba bundan mı alayım ben? Ben git. Benim evde artık çok para var. Senin evinde çok para kazandım ben.
Oğlum Türkiye ekonomisi oğlum. <laughs> Türkiye ekonomisinde yani yeni araba almak çok zor.
Alabilirim ben baba.
Şu garajımızı koyalım oğlum. Oğlum sana bir şey soracağım.
Ne soracaksın?
Bana kızmıyorsun değil mi?
Yok, kızmıyorum. Ama biraz kızgınım sana. Beni bebekken çok fazla bıraktın.
Oğlum biliyorum ama bu bir görevdi. Seni bırakmam mı gerekiyordu?
Baba açsan sana bir yemek yapayım.
Yok oğlum da. Sen evlendin mi bakayım bana onu söyle.
Hayır.
Oğlum sana bir kızla evlenmen lazım. Yaşın ilerliyor gittikçe.
Aynen baba. Haklısın.
Evet oğlum. Neyse ben odama çıkıyorum.
Tamam.
Görüşmek üzere, azıcık uyuyacağım.
Tamamdır baba. Ben de şöyle biraz televizyon izleyeyim. Ah, televizyon çok güzel ya. Ve babam göreve gider. Ve babam göreve gidince ben evlenirim.